Wow. Vay vay vay. İnanılmaz. Elle koparıyor musun bunları? Aferin canım. Ha, bunları alıyorsun. El, E ile alıyormuş. Şimdi. O inanılmaz. Makineleri güzel yordu öyle. Ha, hit harvest. Ha. Bazı şeyleri elle alamıyorsun diyor. Şimdi I'ya mı basacağım inventory? O yiyebiliyor muyum bunu? Ee, drop ne drop Allah. Şimdi ne yapmak istiyorsun ki? Nasıl ya crafting? Ha, crafting. Şunu yapmak için wood lazımmış. Ee, tamam, stone'um varmış. Bir tane wood lazım o zaman, bir dakika. Wood'u nereden bulacağım? Koş koş koş, shift. Hay! Yo ya o ya o ya ya o a a a. E, ağaç nereye düştü şimdi, bir saniye. Bir saniye. Şu küçük ağaç değil mi? O ya ya o ya o. Sağlıktan biraz gidiyor. Ha. Sağ taraftaki sağlık. Ağaç da kırıldı galiba. Şimdi E'ye değil i'ye basacaksın. Ha, craft tabii. Evet. Bu e, şunu yapabiliyoruz galiba. Nasıl yapıyoruz? Hmm. Evet, üstüne bir tek iki kere basınca oluyormuş. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Valla bir şey oldu galiba. Ee, hoş geldiniz. Şimdi böyle bir oyunum var. Bana hediye edildi vakti zamanında. Ee, oo. Şimdi daha iyi.
Level up. İnanılmaz bir ses var. Şimdi o sesi kısayım. Options'a gel. Ee, her şeyi düşürmek zorunda kaldım. Oyundaki her şeyi düşürmek zorunda kaldım. Grafik ayar değil ya. Ya bir dakika, grafik ayarı mıydı? E S C bas. Options'a girecek. Tabii Options'a gireceksin. Sesi nereden kısıyorsun? Şu muydu? Ha, müzik. Master Volume. Ee, şunları kam, e, voice volume. Şunu biraz aşağı indirim. O inanılmaz ses efektleri gelmesin. Tamam. Onaylıyorum. Heh, geliyormuş yavaş yavaş. En azından bunlar yavaş yavaş geliyor. Bunları böyle topluyormuş. Tamam. Ha, şimdi ufak bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Bu oyunu hiç bilmiyorum. Oyun hakkında bilgim yok. Ne yapılması gerektiği hakkında hiçbir şey yok. Sıfır yani. Don't Starve. Ha, Don't Starve oyna da Don't Starve oynarım. Ben bunu oynamam. Ama e, yani bu yani geldi, hediye edildi. E, o yüzden e, sa- ayıp etmemek için kesinlikle. Ya hediye edilmiş ya, oyunu niye oynamıyorsun? Ya bundan sonra bütün hediye ediliyor. Counter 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 değil herhalde. Lan dur. Şşt. Alo. Kalksana. Şşt. E şimdi. Ha. Tamam. Su, lan çıkmıyor buradan. Allah Allah. Tamam. Bir saniye, çık şuradan. Sıkıştım galiba. Ölmezsem burada. Ha tamam. Ha tamam, sıkıştım oraya. Tamam tamam. İlk ölümümü siz can şey kayıt alırken ölecektim ya. Yani konuşurken, oyunu tanıtırken. Şimdi şu sağdaki böyle ok işareti gibi olan şey ne? Nasıl oraya gideceğim? Bir o. Şu soldaki ne? Onu çok merak ettim. Tamam, bunu yaptım. Ee, bir dakika, şu taşı kırabiliyor muyum? Koskocaman taşı. Şunu kırabiliyor muyum? Öyle bir şey var mı? Grafik ayarını kapadım. Çok kötü gözüküyor olabilir. Ee, evet, bunları ekliyormuş. Demek ki kırdıkça, bir şey yaptıkça ekliyormuş. Bunların peki kırılması var mı? Yok galiba. Ona ya bana bu oyunla ilgili çok bilgi verin ya. İnanılmaz. Oyun bir. Oyunu oynayayım mı? Ama kayıt alacağım. Canlı yayında yapamam. Şu an RAM'i göster gösteremem size. Ee, yedi gigabayt RAM'imi bitiriyor. Oyun RAM'i bitiriyor. İşlemci yüzde altmış. Hem kayıt alıyorum hem oynamaya çalışırken yani inanılmaz yoruyor makineyi. İnanılmaz yoruyor makineyi. Ee, yani yapmaya çalışırsam çok nadir gelebilecek bir oyun. Ee, ama oynamaya çalışıp bir şeyler öğrenmeye çalışacağım. Bana oyun hakkında inanılmaz bilgi verin. Uzunca yazabilen olursa e, bir şeyler yapar. Sizlerden bekliyorum. Tamam mı? Sizler öğret. Yani siz söyleyin. Yoksa Don't Starve falan geçeyim ya. <laughs> Bilmiyordum bir anda. Güzel yani. Oyunun grafiklerini kı- kısınca da şey gibi oldu yani. Çünkü öyle bir kastı ki an başında açında diye bir ses geldi falan. Yani e, inanamazsınız ya. Makine benim yavaş yavaş gidiyor. Demek ki böyle oyunları kaldırmayacak mı artık bilmiyorum.
Aa, I'ya basacağım galiba değil mi? I'ya basacağım. Oh my god. Evet. Bu ne lan? Şuna. Ha, onu alamıyorum galiba. Evet, şuraya mı koymam lazım? Kafayı oğlum koysana şunu. Ee, ha. İki kere basınca olmuyor galiba. Ha, bunları arttırabiliyorsun. Tamam. Bunları arttırabiliyorsun. Niye arttırıyorsun? Şeyi mi arttırıyorsun? Ee, ağırlığı arttırabiliyorsun. Ha, arttır lan. Bunu taşımak istemiyorum. Learn dedim. E tamam. Hmm. Ateş yapmayı öğrendim. Ha, beş bonus verebiliyorum. Balta yapmayı öğrenebiliyorum. üç şeyde. Bunu öğren. Bunu learning. Bir dakika. Basınca üzerine öğreniyor galiba. Bu ne? Ee, iki kaldı. Şunu pantolon yapmayı falan öğreneceğim. Gerek var mı pantolon yapmayı? Neyse. Yatak yapmayı öğrenebilir miyiz? Öğrenemeyiz galiba. Sen öğrenemiyormuşum. Şunu öğrenebiliyor muyum? Şunu. Ee, ha, bu bir ilkini öğrendik değil mi? Bunu a, ha, bunlar learning learning. Anlıyorum. Kapı yapma. Buradan ev yapıyorsun. Ha, bir saniye. Şu ne? Aa, bir daha veremiyorum. Aa, veremiyorum. Ne oldu peki? İm- Üzerimde oldu mu? Boş mu şimdi? Onu anlamadım. Bir şey yok. Ee, bir edit root. Bundan da iki tıraş. Bilmem neyi nasıl yapacağımı öğrenmem lazım galiba. Bunları sizler bana şey yapın. Ee, diyeceğim de bu da çok zor bir şey ya. Çok zor bir şey. Ben bunu çöz, çözeyim mi bunu ya ilk başta? Sorayım bizimkilere. Yani bizimkilere kimler oynuyordu buna? Şefik oynuyordu galiba. Gamer Rock oynuyordu. Şu hayvan ne yapıyor lan? Şşt, ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Aa, alamıyorum. Yüzde harvester. Bilmem ne de yapmak lazım. Dur bakayım. Ee, I'ya bas. Ee, craft'a gel. Şunu craftla. Çok güzel. Evet, bunu craftlamayı öğrendim. Şunu campfire için stone'a ihtiyacım varmış. Tamam. Tamam, bunu şey yaptım ben. İyi oldu. Ee, çok güzel. Şimdi inventory'e gel. Şimdi bunu şöyle al. Tamam, çok güzel. Bu, şunu da şöyle al. Tamam. Güzel. Taş e, şey için e, dört, şimdi bir numara yiyebiliyor muyum? bire basınca yedim. Peki canım nerede lan? Onu nereden göreceğim lan? Onu göremiyorum. E, I'ya mı basacağım tekrar?
Aa, bakayım şu mu? Nerede lan canım? Bu ne? Ha, gelip buradan tekrar harcayabiliyorsun. İki tane daha varmış. Ama bir, herhalde bir, e, bir e, level'a gelmek gerekiyor. Şunu öğrenebiliyor muyuz? Tamam. Neyse. Evet, e, sizin e, elin, e, gözlerinize, ellerinize amadeyim. Bakarım bundan sonra daha neler yapacağım. Isınmam gerekiyor. Çok soğukmuş. E, ateş yakmam gerekiyor galiba. E, grafik ayarları için kusura bakmayın. Çok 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 iyi bir bilgisayarım yok. Normal bir bilgisayar var. Çok normal bir bilgisayar. Bu oyun için. Çünkü optimizasyonu çok yüksek galiba anladığım kadarıyla. E, bayağı e, şey e, zor. Makineyi kasan bir oyun. Kesinlikle söyleyeyim. Ee, bilmiyorum artık hayvanlarla ne yapacağım. Aa, dondu. Heh, dondu geldi. Tamam. Relax relax, sakince ya. Ee, otuz F P S çekiyor. Onda bir düşme yok ama oyunun kendisi bayağı kasıyor. Yorumlarda lütfen aşağıda yorumlarda, e, beğenilerde anlayacağım ben bunu. Ne yapmak istediğimizi söylerseniz. Görüşürüz diyorum. Hepinize görüşürüz. Görüş, hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar herkese arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.